Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of History 2'de Özbekistan ile Timur formlama serisi devam ediyor. Daha doğrusu Timur İmparatorluğu formlama serimiz devam ediyor. En son Kafkaslar'da bir görünmüştük arkadaşlar. Şimdi benim hedefim Kazakistan. Kazakistan daha da güçlenmeden gördüğünüz gibi adam başkenti de 37.000 ekonomi yapmış. Gerçi ben ondan her türlü üstünüm. Birazcık ordu basmaya başlayalım. Biraz para kasalım ilk önce. Bu arada yaptığım yatırımla da Özbekistan dünyanın en iyi araştırma puanına sahip, zirvedeyiz şu an için. Sıkıntı yok yani. Arada dünyada da iyi geçinme derdindeyim. Ama Kazakistan benimle dost. Ben onu sıfıra indireyim. Tamam. Ama burada adamın 12.000 kişilik askeri var. Ben ordularımı basayım. Bana biraz müsaade edin arkadaşlar. Ben askerlerimi basayım. Ondan sonra tekrar birlikte oluruz. Evet arkadaşlar, 92.000 kişilik bir askeri birlik oluşturdum. Şimdi bunu yayma vakti. İlk önce bir 10 yapalım. Geri kalanını hallederiz. 9-9 yapalım. Fark etmez. Tamam, ordularımız bir gitsin. Arkadaşlar bu arada Empire Total War'a merak saldım şu an için. Yani yeni yeni oynamaya başladım. Ama çok uzun sürüyor. Bir savaş falan girdin mi inanılmaz derecede uzun sürüyor.
Hatta Hearts of Iron'da neredeyse girmiyorum artık. O derece sardım yani. Bu arada Kazakistan'a da dalmaya başladık. Oyunu bilgisayardan oynamak ayrı bir zevkmiş arkadaşlar. Ben bunu gerçekten yeni anladım. Telefondan resmen işkence çekiyormuşuz da haberimiz yokmuş. Astana'ya kadar gitsek mi acaba? Hiç emin değilim. Sanırım bu kadar yeterli. Bayağı yer aldık. Bu kadar yeterli herhalde. İstediğimiz yerler. Ya böyle bir şey olamaz. Saçma sapan yerler aldık. Neyse hazır. Hala hazırda askerim var. 30 turu beklerim. Bir aptallık yaptık ama neyse. Kaç tur kaldı? 33 tur vardı. Hızla turlarımı geçiyorum bu arada da. Asimile işlemlerini yapalım. Kaç turum var? 12 tur var. 5, 4, 3, 2, 1. Devam. Aç savaşı. Geçen bölüm orayı almamıştım.
Tamam. Başka kalmadı. Ordularımı nereye gidiyorsun? Başkentimize çekebilirim. Süratle. Ya arkadaş, böyle saçmalık olamaz. Tutamıyorum. Ben asimile işlemlerimi yapalım. Bir teknoloji puanı var. Bunu da ordu bakımına veririm. Benim acil İran Savaşı'na başlamam lazım. Burası da Hindistan'da. Hindistan'da bu arada Ruslarla savaşta. Bu savaş çok kısa sürer gibi ama Rusya'da Çin'le de savaşta. Rusya'nın işi zor gibi görünüyor. 3 ülkeyle savaşta. İsveç'te dahil. Neyse. Ben İran'a hemen ordularımı yerleştirmeye başlayayım. Bu arada bir mallar yatırımı yapayım. 6'şer bin asker yeter herhalde ya da daha buraya da asker sevk edeceğiz. Buralardan asker alırız, sıkıntı yok. Hızlı ordumuz gelsin. Ve İran'a savaş. Burası değil ya. Nereye gidiyorsun? Hemen buraya gel. Sen de böyle git. Hemen sen de böyle gel. Tüm bölgelerden saldıralım arkadaşlar.
Hadi bakalım. İran bizi zorlayacağı benziyor biraz. Tabii hem doğudan hem batıdan saldırıyoruz. Bana çok da fazla bir şey yapamaz. Gayet emin adımlarla ilerliyoruz. Onlar dursun bir dakika orada. İran'da yine sağlam direniyor yani. Bu arada Tahran'a da bir ordu göndereyim bakalım. Orayı alabilecek miyiz? Güzel. Tahran'ı da aldık. Bir ufak ordu göndereyim. Tahminen İran'ın tamamını alamayacağım. Ama yine de muhteşem ilerliyoruz. İran bize hiçbir şekilde karşılık veremedi. Ve bu da benim işime geldi. Böylelikle İran'ı %100'lük bir savaş zaferi skoruyla alıyoruz. Yani 45 tura, biz onu 30 tura indirelim.
Tamam. Ordularımız beklesin sınırda. Savaş. Hatta bu oyun felaketlerle sonlanmasa bari. Bir sürü devlet yani diplomatik ilişkiyi kesiyor. Bunun son örneği Hindistan oldu. Pakistan'ı da almak zor olacak. Türkiye ile ilişkimizi biraz geliştirelim. Ne zaman sonlanacak? 8 tur kalmış. Aynen. Direkt savaşı ilan et. Tamam. İran'ın bizi savunacak gücü yok zaten. Mükemmel. İran'ı artık tamamen bitirdik. Ordularımızı şuraya çekelim. Oh. Burada asiler çıktı ya. Hiç beklemiyordum.
Hemen buralardan bir asker çıkartalım. Tamam. Hemen de asimile işlemlerini yapalım. Ordularımızı yine şurada toplayalım. Lanet olsun ya. Hemen ordularımızı bir başkente çekelim. Nerede var başka? Şimdilik Hindistan'la iyi geçinmeye bakalım. Hindistan şu an için bayağı güçlü. Ama harikulade onlardan daha iyiyiz. Şimdiki hedefim Irak arkadaşlar. Araştırmaya verelim. Irak'ta sağlam bir şeye benziyor. Ama Pakistan'la savaştı. Bizim Pakistan'ı almam için fırsat bana. Bilmiyorum. Herhangi bir kimsenin geçişten izni de yok. Pakistan'ı almanın tam vaktidir diye düşünüyorum. Şuralardan askerlerimi basacağım. Buralarda sömürüyoruz. En sevmediğim şey budur arkadaşlar.
Tamam. Bunu Bakü'de toplayalım orduları. Bir dahaki sefere oyuna girmeden önce bir sağlam nüfus yatırımı yapmalıyım. Bak, Türkiye'ye bak. Neredeyse en kötü yerlerini almış diyebilirim. Şu 3 toprak iyi. Burayı alamamış. İlginç. Halihazırda 70.000 kişi topladık. Hatta 76.000 kişi. O Myanmar. Hemen bu orduyu Pakistan sınırına dizeceğim. Güzel. Gerisini de ufak ufak dizelim buralara. Kaç kişilik? 6000 kişilik daha birliğimiz var. Tamamdır. Devam edelim. Vallahi Hacı emmi, ben sana saldırmayı düşünüyorum. Burada hala hazırda 20.000 birliği var. 47.000 kişi olmuş. Ben bunu alamam ama. Neyse devam edelim. Belki bir şansımız olur. Adam bizi dost belledi ama biz onu sırtından hançerledik. Hindistan'dan falan askeri erişim var mı? Yok. Tüm askerleri şurada. Myanmar kardeşim sen nereden çıktın ya? Ulan Myanmar. Planlarımı alt üst ediyorsun.
Of. Burada bayağı sağlam geldi. Ulan Myanmar. Ne işin var senin buralarda? Myanmar'da bayağı güçlüymüş abi. Ukrayna bana savaşı ilan etti. Tabii ki müttefikini savaşa çağırdı. Myanmar, hiç yorma kendini kardeşim. Ben o savaşı sana ilan edeceğim zaten. Ukrayna niye kabul etmiyor? Yok böyle bir şey arkadaş ya. Savaşın bitmesi için oraya gideceğim mecbur. Ya yok böyle bir şey. O da buraya sağlam geldi. Burayı Pakistan'a bırakacağım. Gerek yok. Ulan Myanmar. Böyle bir şey yapamazsın ya. Benim de ordumu Pakistan tüketti. Ben bunlara savaş açsam işim gerçekten zor. Bir bakalım. Hemen hemen birlikte çekilmiş gibi burada.
Nereden asker alacaksın? Tamamdır. Askerlerimin bir kısmını buraya. Bu ne istiyor benden? Hala teklifimi kabul etmiyor adam ya. Kusura bakma Myanmar kardeşim. Sana savaş ilan etmek zorundayım. Hazır. Burada ordum da yok. Ben buradaki topraklarını istiyorum. Bakalım senle barışabilecek miyiz? Ya yok böyle bir şey abi ya. Adam bir de barışı kabul etmiyor. Arkadaş neyin içine düştük böyle? Anlamadım. Bir anda Ukrayna kabul etmiyor. Demek ki barışa razı edeceğiz. Oha. Bak arkadaş ya. Hiç sevmediğim işler oluyor. 20.000 kişilik askeri nereden buldum? Hiç sevmedim. Biraz sarpa sarıyor.
İyi bari. Myanmar'da ne kadar güçlü bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşelim. Bu seferlik böyle olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın.